Merhaba, arka merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle büyülü sandık geldi dün. Bir de taş sandığını da alıyordum. Bir de ücret sandığı açacağız. Arkadaşlar, ilk önce ücret sandıktan başlar. Başlıyorum. Tamam. Taş sandığını açalım. Dediğim gibi güzel şeyler gelsin. Evet. İlk şey geldi. Bundan da destansı gelsin. Ay, bundan da efsanevi gelsin. İnşallah efsanevi gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, altı yüz yetmiş iki altın. Buz ruhu. iki tane. iki tane valkür. Bir silahşör. Efsanevi geliyor. Oha! Elektro büyücü. Elektro büyücü çıktı. Videoda efsanevi. Elektro büyücü nerede? Şöyle arena açısından. Oha. Neyse arkadaşlar, hepinize iyi günler. Hoşça kalın.